Ne desem beni duymuyor sanki. Öyle boş boş bakıyor bana donmuş gibi.
Ben bir kontrol edeyim de gerekirse başka bir hastaneye götürürüz.
Ya kendisine bir şey yapmışsa, ya intihar etmişse bir şey yapmamız lazım.
Ya Cihan lütfen sakin ol. Bir şey yapmaz Gülfem.
Sen nereden biliyorsun? Gördün mü Gülfem'in son halini sen? Görmedin.
Cihan bana güven. Ömer doğru söylüyor. Gülfem böyle bir şey yapmayacak.
Sakin olup Gülfem'i bulmamız lazım.
Yalnız kalmak istediğinde kaçtığı bir yer var mı?
Bir tane daha evi var ama.
Yani kızgın olduğunda Gülfem'in gittiği bir yer biliyor musun?
Kız kızgın olduğunda, ben kızgın olduğumda mezarlığa gittim. O mezarlığa da gitmiş olabilir.
Onur, sen daha evine git, ben mezarlığa gideyim. Adres sana tarif ederim, olur mu?
Ben de geleceğim seninle.
Hayır Cihan, sen Ömer'le git. Çünkü Gülfem Ömer'e güvenmiyor. Eğer mezarlıktaysa Ömer'in onu tek başına bulması iyi olmayabilir.
Cihan, eğer istersen.
Gidelim. Hadi gidelim.
Hadi aç Gülru. Gülru sana ulaşamamaktan bak gerçekten çok yoruldum. Hale'den de hala ses seda yok. O da bizi reddetti herhalde. Ya defile için anlaştığımız herkes arayıp soruyor ve ben cevap bile veremiyorum Gülru. Atölyeye varmak üzereyim. Lütfen artık işinle ilgilen ve ara beni.
Ah. Ne güzel İstanbul ya. Saat kaç olmuş dükkana adam yok anasını satayım. Patroniçe yok. Sağ kolu zaten yok. Mert silsin, Mert silsin sıkıntı yok. Ama var ya harbi söylüyorum sana, yemin ediyorum bana bir tane şuraya dikiş makinesi koyacaklar var ya. Hani ben öğrenirim onu 2 dakikada ya. Yani bir haftada ben kendi başıma döndürürüm bu dükkanı ya.
Eline de pek yakışmış.
<laughs> Hoş geldiniz fakat şu anda Gülru Hanım'la öbürü yani Duygu Hanım yoklar.
Ben onlara gelmedim tatlım. Ben sana geldim.
<laughs> Bana geldiniz. Tabii tamam.
<laughs> Senin bu toy hallerine bayılıyorum. Eskilerden birini hatırlatıyorsun bana. Tabii onun yaşı senden biraz daha gençti.
Daha gençti anladım. Ya ben hakikaten bir öküzlük yapmadan bu durumdan da sıyırmanın derdindeyim şu anda da yani.
Tamam, panik yapma. Şimdilik iş konuşmaya geldim.
Tamam Gülru Hanım'la Duygu Hanımlar yoklar daha. O yüzden siz kimle iş konuşacaksınız ki?
Seninle tatlım. Haftaya seni defileye çıkartacağım.
Haftaya hani.
Yarın bu karttaki adreste seni bekliyor olacağım. Sakın geç kalma. Ha, benim buraya geldiğimden kızların haberi olmasın. Onlara umut vermek istemiyorum. Onlarla şimdilik çalışmayı düşünmüyorum, tamam?
Sakin ol Duygu. Sakin ol. Kompleksli eşek işte. Nasıl da eli ayağına dolanıyor kadının karşısında. Manken oluyor ya.
Mert Gencer podyumlara geri dönüyor ha. Ne var ya ne kadar zor olabilir kardeşim ya Allah Allah. Bisiklete binmek, yüzmek gibi bir şey ya. Sağ, sol. Bak. Sen hayırdır ya.
Kolay gelsin diyecektim de. Paspas yerde. Sen ne yapıyorsun böyle?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Gelen giden var mı?
Ha var. Benle paspas.
Yazık. Çok yalnızmışsın. Neyse. Öyle elin ucuyla yapma. Adam gibi yap şu işi.
Sen bugün tersinden kalktın herhalde.
Ne oldu Mert? Zoruna mı gitti? İşini yapıyorsun işte. Elinde paspas.
Kızım ben paspastan işten falan gocunmam. Anladın mı? Ama ben bugün burada paspas yapıyorsam eğer senin yüzünden.
Haklısın. Eğer borcunu ödeyip kurtarmasaydım seni şimdi mahkeme kapılarında sürünüyordun. Değil mi?
Ne yapsan alamayacaksın değil mi acını benden?
Neyin hıncı Mert? Hı? İyilik yapıp gördüğüm kötülüğün hıncı mı? İşittiğim hakaretlerin hıncı mı? Ben bütün bunların hıncını alırdım aslında senden de. Sen o zavallı komplekslerin hıncını nasıl alacaksın?
Vay be.
Bir dokun bina aşıt senden ha. Kızım sen neler biriktirmişsin böyle içinde ya.
Sen ne verdiysen onu biriktirdim. Ne aptalmışım ben ya. Bütün bu ezikliğin hıncını benden çıkardığını nasıl da anlamadım.
O eziklik var ya. Sen benim ezikliğimi unutma kızım. Tamam mı? Sakın unutma. Ben göstereceğim sana eziği.
Manken de olsan, artist de olsan eziksin işte. Ruhun ezik senin. Ezik.
Şunlara bak şunlara. Bizimkilere de eğlence çıktı.
Gülfem Hanım da Cihan Bey de gelmedi yani hastaneye. Bakın eğer dışarıya bilgi vermemeniz söylendiği için böyle yapıyorsanız ben daha önce de söylemiştim. Cihan Bey'in eşiyim ben. Gülru. Tamam. Tamam anladım, teşekkür ederim. Yok, gitmemişler hastaneye. Çok merak ediyorum Cihan'ı ya.
Ben de bu olayın sonunu merak ediyorum.
Bitti. İşte sonu bu. Bitti gitti. Cihan'a oyun oynamadığımı ispatladım. Gülfem'i kendi gerçeğiyle vurdum. Bitti. Bundan sonra ne yaparsa yapsın Gülfem için hiçbir şey aynı olmayacak. Savaşı ben kazandım. Babama ne yaptıklarını öğrendiğim gün onun elinden her şeyini alacağım demiştim. Aldım işte. Gülfem'i Gülfem yapan o asaleti, o kibri aldım. Maskesini aldım elinden. Ailesini aldım. Artık Gülfem istese de eski Gülfem olamaz. Bitti. Gülfem Sipahi efsanesi bugün bitti.
Annem. Ben geldim. Kızına ne yaptılar gördün mü? Halimi gördün mü?
Bak. Dayadım başımı. Okşa beni yine. Okşa beni, sev beni. Saatlerce sıkılmadan. Peki çünkü ben senin annenim.
Anne sıkıldım.
Az kaldı prensesim, az kaldı.
Sen hiç sıkılmaz mısın?
Saçlarını taramaktan mı? Asla.
Neden hiç sıkılmazsın peki?
Bu altın saçlarının mis kokusundan sıkılmam. Ben bu pamuk saçlarını öpmekten sıkılmam.
Neden? Neden?
Neden, neden? Çünkü ben senin annenim. Çünkü ben senin annenim prensesim. Çünkü ben senin annenim.
Ya anne!
Ya seni kikirdek seni.
Anne! Anne!
Bunu bize o yaptı. Bunu bize o yaptı. Bunu bize o yaptı. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum senden. Çiçekleri hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun. Nasıl hak etmiyorsun? Nefret ediyorum senden.
Abla!
Nefret ediyorum senden.
Ablacığım! Ablacığım! Ablacığım dur. Tamam bak. Bak geldik. Ben geldim kalk. Kalk. Ablam. Tamam bak. Bak ben geldim. Buradayım. Hadi gel. Gel. Kalk hadi kalk. Kalk. Tamam. Tamam hadi gel. Gel, gel böyle. Gel. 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 Tamam. Tamam gel. Gel. Geldim abla.
<laughs>